Telefonda daha müşteri soru sormadan ne cevap vereceğimizi biliyoruz. Ne soracağını da biliyoruz. Hemen cevap veriyorsun. Olmaz. Soruyu alacaksın. Bir nefes bekle. Bak. Sonra cevap ver. Bir nefes bekle. Müşteriden soruyu al. Bir nefes bekle. Sonrasında cevap ver. Anlamı ne biliyor musun? Ben senin konuştuğunu dinledim, duydum, düşündüm, sonra cevap veriyorum. Bak farkı bu. Hemen cevap verirsen beni geçiştiriyor. Siz geçiştirilmek ister misiniz? Ben istemem. Müşteride de bu intibayı uyandırırsın. Telefonda daha müşteri soru sormadan ne cevap vereceğimizi biliyoruz. Ne soracağını da biliyoruz. Hemen cevap veriyorsun. Olmaz. Soruyu alacaksın.